Herkese merhaba. Vücudun korozyon direnci ile ilgili herhangi bir şikayet yoktur, korozyona karşı güvenilir bir şekilde korunur. Üstelik boya, çoğu, Koreli'nin zayıflık özelliği ile karakterize edilmiyor. En azından görünüşte, en eski örnekler bile çok sayıda talaş ve çizik olmadan oldukça çekici görünüyor. Ancak zamanla durum değişebilir. Sonuçta bu modelin en saygıdeğer temsilcileri 2016 yılının sonuna kadar uzanıyor. Aslında Elantra henüz 3 yaşında bile değil. Ancak tasarımlarının sızmasına neden olan far ünitelerinin terlemesiyle ilgili şikayetler şimdiden alınmaya başlandı. Ayrıca bazı sahipler metalin çok ince olduğundan ve düzeltilmesinin zor olduğundan şikayet ediyordu. Bu nedenle bir kaza durumunda yeni gövde parçaları satın almak zorunda kalacaksınız. Bu durumda Çin yedek parçalarının satın alınmasını şiddetle tavsiye etmiyoruz. Birincisi, uzun süre dayanmazlar, çabuk paslanırlar. İkincisi, araç boyamaya hazırlanırken kaynak yaparken bunların ayarlanması çok zordur. Genel olarak, bayi merkezi teknisyenleri Kore yapımı gövde parçalarını veya ünlü üreticilerin yüksek kaliteli ve pahalı analoglarını önermektedir. Ancak en büyük şikayet ses yalıtımının olmamasıdır. Birçok işletme sahibi ek şamka kurdu. Üstelik piyasada bu tür birçok makine var, yani dilerseniz, tekerlek kemerlerinin ve tabanın kaplanmasıyla tam korumalı bir seçenek bile bulabilirsiniz. Motor bölmesinin ses yalıtımının oldukça iyi olduğunu belirtmekte fayda var. Kaputun altında G4FG serisinden 1,6 litrelik, 128 beygir gücü ve G4NA serisinden 2,0 litrelik, 150 beygir gücü, iki benzinli motor bulunmaktadır. Her iki motorda da zamanlama zinciri tahriki ve değişken valf zamanlama sistemi bulunur. Önceki modelin ve ilgili diğer arabaların tamircileri tarafından iyi biliniyorlar. Üniteler genel olarak güvenilirdir ve yüksek kalitede olması koşuluyla 92 dereceli benzini kolaylıkla tüketebilirler. Takviye yakıt, motorların güvenilirliği ve dayanıklılığı üzerinde zararlı bir etkiye sahiptir. Örneğin, kötü benzin kullanılması, emme manifoldunun tıkanmasına neden olur ve bu, değişken motor hızlarıyla gösterilir. Aynı zamanda bujiler ve ateşleme bobinleri, güç sistemi ve enjeksiyon memeleri de zarar görür. Ancak en önemlisi katalitik konvertörün durumunu izleyin. İlk aşınma belirtilerini göstermeye başladığını hissettiğiniz anda parçayı yenisiyle değiştirin. Gerçek şu ki, oldukça benzer görünen katalizör içeride yok ediliyor, seramik petekleri küçük parçalara ve toza ayrılıyor ve bunlar silindirlere geri emiliyor. Böylece silindir bloğunun aynasında mekanik bir etki meydana gelir, sıkıştırma düşer, yağ tüketimi başlar ve motor büyük onarımlara tabi tutulur. Ve bunun için neredeyse 6 haneli bir meblağ harcamanız gerekecek. Bu arada, 1,6 litrelik ünite en çok bunda görülüyor. 100.000 kilometreye gelindiğinde motorlar sümüklenmeye başlar, valf kapağı kontaları, krank mili ve eksantrik mili kontalarının yanı sıra çeşitli kontalar ve salmastralar sızıntı yapar. Mil konumu ve rölanti devri sensörleri, lambda probları ve röle ve sigorta şeklindeki diğer elektronik öğeler arızalanır.
Jeneratör ve marş motoru biraz daha uzun süre dayanır. Bağlantı kemerinin her 60.000 kilometrede bir güncellenmesi tavsiye edilir. Manuel şanzımanların bakımına ilişkin böyle bir düzenleme yoktur. Ancak servis teknisyenleri manuel şanzımandaki yağın her 90.000 kilometrede bir güncellenmesini önermektedir. Her ne kadar bu, üniteyi ikinci ve üçüncü vites senkronizatörlerinin erken arızasından kurtarması pek mümkün olmasa da, bu sorun 2011'den bu yana diğer Hyundai modellerinde de yaygın olarak görülüyor. Koreliler kutunun tasarımını güçlendirdiklerini iddia ediyor ancak bazı makinelerde bu kusur hala ara sıra ortaya çıkıyor. 150.000 kilometre daha gidildiğinde vites kolu gevşer. Kusurun düzeltilmesi, ucuz bir tamir seti kullanılarak ucuz müdahale gerektirecektir. Ancak kendi tasarımının otomatik şanzımanı koşulsuz olarak güvenilirdir. Neredeyse 10 yıldır Hyundai ve Kia otomobillerine takılıyor ve bu süre zarfında tüm doğuştan otomatik şanzıman sorunları başarıyla çözüldü. Önemli olan 60,000 ila 90,000 kilometrede bir şanzıman yağını değiştirmeyi unutmayın, ayrıca aşırı keskin manevralardan kaçınmaya çalışın ve çamurda veya karda uzun süre kaymasına izin vermeyin, mutlu olacaksınız. Ancak süspansiyon aktif ve agresif sürüş için özel olarak yaratılmış gibi görünüyor, bu yüzden aşırı sertlikle karakterize ediliyor. Bir yandan bu gerçek yalnızca hırslı sürücülere fayda sağlarken diğer yandan her ortalama sürücü bu kadar düşük bir sürüş akıcılığından memnun olmayacaktır. Ayrıca yoğun şasi, tekerlek yataklarını, bilyeli mafsalları ve sessiz blokları hızla kırar. Hyundai Elantra için yedek parçaların maliyeti oldukça makul olmasına rağmen, parçaların hizmet ömrü rakiplerinden daha az değildir. Sarf malzemeleri, ortalama 20,000 ila 45,000 kilometre dayanabilen payandalar ve stabilizatör burçları olarak kabul edilir. Onlarla birlikte kendilerini Schumacher sanan kişiler de genellikle tekerlek rulmanlarını güncelliyorlar. Ancak yarış tutkusu olmayan sürücüler, onları değiştirmek için servise 2 ila 3 kat daha az geliyor. Amortisörler yüz binlerce kilometreye dayanabilir. Aynı miktar bilyeli mafsallar için de yaklaşık olarak ölçülür. Süspansiyon parçalarının dayanıklılığının sadece sürüş tarzına değil aynı zamanda bileşenlerin orijinal kalitesine de bağlı olduğunu belirtmekte fayda var. Bu nedenle sedan, birkaç zemin frenlemesinden sonra eğrilen oldukça zayıf fren disklerine sahiptir. Ancak yine de bu durumdan şikayet edenler çoğunlukla parti yapmayı seven kumarbaz sürücüler oluyor. Aynı zamanda 20,000 ila 40,000 kilometre sonra aşınan direksiyon uçları için de çatal kullanmanız gerekecektir. Evet ve RAF 50.000 km'yi vurabilir, ancak elektrikli ekipmanlarla ilgili henüz tam bir istatistik yok.
Bir yandan Elantra'nın elektrikleri özellikle karmaşık değil ki bu genel olarak kötü değil ama diğer yandan araba hala kronik sorunlar geliştirecek kadar genç. Bununla birlikte, sistemde periyodik olarak aksaklıklar meydana gelir, park sensörleri ve elektrikli cam kontrol ünitesi arızalıdır ve pahalı versiyonlarda multimedya sistemi bazen donmaktadır. Elbette küçük şeyler ama sinir bozucu. Ancak ucuz bir şekilde onarılırlar ve hatta garanti kapsamında ücretsiz olarak onarılırlar. Özetlemek gerekirse Elantra'da neredeyse hiçbir sorun yok. Bu kısmen modelin göreceli gençliğinden kaynaklanmaktadır. Yine de arabaları son zamanlarda kalite ve güvenilirlik açısından büyük ölçüde gelişen Hyundai'ye saygılarımızı sunmalıyız. Elantra da burada bir istisna değil. Ve eğer mali durum izin veriyorsa, zaten çocukluk hastalıklarından muzdarip olan sedanın yeniden şekillendirme sonrası versiyonları için fiyat sormanızı öneririz. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.